Dışarıya ısıttığımızda daha içi ama çok ısı verip aşağıya gitmesini beklediğimizde iki şey oluyor.
Yüz değil, dış değil yani.
Üst taraf yanıyor.
Hmm.
Bunu yakmamamız lazım. Ne oldu? Teknoloji değişti. Fokus ultrason ultherapy geldi. Ultherapy'yi konuşmuştuk sanıyorum sizinle daha önce.
Evet.
Ultherapy ne yapıyor? Cildin yüzüne hiç zarar vermeden cildin altına enerjiyi gönderiyor. Cildin altını üstünü hiç bozmadan ultrason ses dalgalarıyla içeriği ısıtmamızı sağlıyor. Ama inebildiği derinlik 4,5 milimetre. Bakıyoruz ki şimdi bizim 4,5 milimetrenin daha derinliğinde de sorunlarımız var ciltte. Nedir bunlar? Bizim en çok ilgilendiğimiz yer buradan aşağıya doğru inen ve burada bir kese oluşturan yağlar.
Aynen öyle.
Hem cildi zorluyor sarkması için hem de burada yağın birikmesi bize çok üzgün ve yaşlı bir ifade veriyor. Bunu bu ultrasonla gücünün yetmediği hastalarımız var. İkincisi bizim özellikle Türk halkı olarak en büyük sorunumuz gıdı.
Evet, şurası böyle.
Evet. Gıdımız sadece cildin sarkması değil, içinde bir yağ kütlesi var. Bu da ikinci kullanım alanı. Isı yağı da eriten bir şey. Margarini tavaya koyun,
<laughs> Çok basit mantık.
sıvı yağ haline geliyor değil mi?
<laughs> Aynen öyle.
Aynen ısı bizim vücudumuzdaki yağları da böyle yapıyor. Ama bu yağları biz eritirken aynı zamanda vücudun buradaki yağ deposunu da yok etmiş oluyoruz. Yani ileriki için hastaya da bir yatırım vermiş oluyoruz. Çünkü ısıttığınızda oradaki yağlar parçalanırken onu depolayan hücreler de oradan yok oluyorlar ve bir daha da orada kolay kolay rezerv hücreler kalmış olabilir ama kolay kolay eskisi kadar yağ hücresi ve depo alanı oluşmuyor. Yani bizim o yağ kalkıp vücudumuza şu karnın alanımıza dağılsa gıdımızdaki alan hisseder miyiz?
Yok canım hiç.
Burası minicik bir alan, 3-5 santimetre karelik bir alan.
Tabii tabii.
Ama burada geniş bir yüzeye dağıldığında ya da bacağımızda bir yere, kolumuzda bir yere dağıttığımızda buradaki yağı aslında hiç fark etmez.
Aynen. Rahatsız etmez.
Ama burada kaldığı sürece ki kimi zaman genetik bu, kimi zaman kilo alıp vermeye bağlı, vücudunuzdan her yere verebiliyorsunuz ama buradaki yağı veremeyebiliyorsunuz.
Evet. Aynen öyle.
Kimi zaman da hastanın oranlarının bozuk olmasıyla, mesela kimi hasta vardır bacakları 40, hani alt bedeni 40, üstü 36. Şimdi bu dengesizlik bazen gıdıda da oluyor.
Evet öyle. Aynen öyle.
Çok zayıf görünen bir insanın zaman içinde gıdısı sorun yaratabiliyor. Bunun için biz thermilift bu konuda Amerika'da zaten 4 yıldır hem araştırılan, 2 senedir de onaylı olarak kullanılan bir teknoloji. Onu getirdik. Burada ne yapıyoruz? Herhangi bir ameliyata gerek kalmadan hiçbir şekilde hastanın iyileşme sürecini beklemiyoruz. Sadece birkaç günlük ödem sorunumuz var. Çünkü orada yüksek bir ısı verince vücut ona ödemle cevap veriyor. Birkaç günlük ödem sorunu dışında dikiş gerektirmeyen, pansuman gerektirmeyen bir şekilde cildi biz yeterince ısıtabiliyoruz. Nasıl ısıtıyoruz? Küçük bir şuradan girdiğimiz saç kılından biraz kalın bir iğneyle.
Buradan girip bütün bu bölgeyi ısıttığımız önce yağı sıvı hale getiriyoruz ve oradaki yağ deposunu tahrip ediyoruz ve yok ediyoruz. Dolayısıyla oradaki yağ ısındıkça oradaki yağ sıvılaşıyor ve evet biz aşağıdan makinenin ucundan termostatımız da var. Yeterince ısı verdiğimize de emin olunca hemen cildin altında bizim o sıkılaşmasını istediğimiz alanda yüz ovalini oluşturmak için cildi bu sefer tarıyoruz.
Hmm.
Cildi de tararken bir şekilde hata yapabilir miyiz? Evet, aşağısı yeterince ısındı ama yukarısını da yakma ihtimalimiz hep var, doğru mu? Ekranda da görüyorsunuz termal görüntülerimiz var.
Evet, evet.
Termal kameralarla hastayı işlem sırasında takip ediyoruz.
Ha, güvenliği sağlıyor yani.
Aynen, eğer biz orada tehlikeli bir sıcaklığa geldiğimiz anda hemen termal kameralardaki görüntü sebebiyle o bölgeyi yakmamak için o bölgede enerji vermeyi kesiyoruz ve soğutmaya başlıyoruz.
Aa, çok enteresanmış. Peki şunu merak ediyorum. Şimdi oradaki fazla yağlar bir şekilde eriyor. O eriyen yağ nereye gidiyor? Dışarı mı çekiliyor yoksa metabolizmanın onu atmasını mı bekliyor?
Şöyle, eriyen yağ dediğim gibi çok büyük bir miktar değil aslında. Yani o yağ zaten aynen sadece vücudunuzda başka yere taşınmak zorunda bırakılıyor.
Ha, uniform dağılıyor yani.
Ama bunu yaparken yağı çekebilir miyiz? Evet, çekebiliriz ama biliyoruz ki yağ çekme işlemlerinin hepsinin sonrasında bugüne kadar deneyimler düzensizlik oluşturuyor belli bir süre sonra. Birkaç sene sonra hastaların cilt altında her yeri homojen olarak çekemeyeceğiniz için kalanlar ve kalmayanlar, çekilenler arasında bir engebeli bir görüntü var.
Dalgalanma oluyor.
Bu hastaları mutlu etmiyor. Zaten bu siz vücutta o yağları parçaladığınızda, depoyu yok ettiğinizde vücudunuz çok akıllı. Az önce söylediğim gibi damarlar, lekeler belki vücudumuzun zekası sayesinde koruma mekanizmaları. Siz buradaki depoyu yok ettiğinizde vücudunuz diyor ki bu yağı alalım. Burada artık depolayamıyoruz. Çok homojen bir şekilde başka yerde alıp uzaklaştırıyor. Biz bu işlemi yaptığımızda şuradan biliyoruz. Hastaların buradaki iyileşme, yağla ilgili iyileşmeleri 3 aya kadar gün be gün minik minik oluyor. Hafif sertlikler şeklinde hastaya dokunduğumuzda hissedebileceğimiz ve gittikçe küçülen bir yapı görüyoruz.
Aa.
Vücudunuzun savunma sistemi gelip oradan yağları yavaş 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 gün be gün götürüyor. Hani bir günde alıp bir yere taşırsanız kümül bir şekilde toplu bir depo olur. Hani şurada bir gıdı olmasını istemeyiz. Olmaz da zaten. Ama bu gün be gün olduğu için siz de bunu hissetmiyorsunuz. Ve bu bölgedeki düzelme gittikçe.
Aa, artıyor. Peki hocam şu var. Şimdi hani buradaki yağ şey yaparken izleyicilerimiz şöyle diyebilir. Burada bir yağ var, tamam kabul. Bu da böyle dağılacak, eşit olacak, vücudun başka bir yerine taşınacak ya da atılacak. Peki bu olduktan sonra burada ciltte bir sarkma olur mu? Hani içi boşalınca böyle bir şey olur mu diye mutlaka benim aklıma bir soru geliyor. Onların da aklına geliyordur diye düşünüyorum.
Zaten ilk anlattığım kısmı cihazın ne kadar cildi sıkılaştırabildiği ile ilgiliydi. Yani biz yağ kısmından çok gücüyle ilgili, sıkılaştırma gücüyle ilgili çok güvenli bir yöntem ve biz bunu sıkılaştırırken sıkılaştırma amacıyla yapıyoruz. Birinci amaç o.
Ha, yani kolajeni de ya iki etki birden yapıyor öyle mi yani?
Tabii iki etki bir yandan, bir yağı kırabiliyoruz, iki cildi sıkılaştırabiliyoruz. Biz zaten cildi sıkılaştırmak için kullanıyoruz ama orada bizim istemediğimiz bir yağ varsa diğer yöntemler yetersizdi bugüne kadar.
Aa.
Bunu böyle kombine vakalarda hem yağın hem gevşemenin olduğu vakalarda kullanıyoruz. Yani sadece gevşeme sorunu varsa ultherapy gibi ultrason tedavileri bizim için yeterliydi. Böyle bir teknolojiye ihtiyaç olmuyordu. Ama şimdi dediğim gibi altında yağ varsa artık birazcık daha güçlüyüz. Çünkü onun içinde elimizde bir makine ve onun içinde bir sistem var. İkisini bir anda yapıyoruz. Cildin hemen üstüne çıkıyoruz yağdan sonra. Yani cildin üstüne dediğim, yağın üstüne cildin altına çıkıyoruz. O bölgeyi biz ısıtıyoruz. O bölgeyi de ısıtırken dediğim gibi termal kameralar asıl orada lazım bize. Yani aşağıdaki yağı ısıtırken vücudunuzun cildi hiçbir şekilde yanmaz.
Hı.
Çünkü yağın içinde hiçbir şey olmaz. Ama yukarı çıktığınızda termal kameralar orada önemli. Bizim istediğimiz bir derece var. Aşağıda bu 55-60 derece. Cildin üstünde de bunu makinede, termal kamerada 40-45 derece arasında 45'e kadar ısıtabiliyoruz güvenli. Isıttığımızda biliyoruz ki burada, orada gördüğünüz ekranda da bir yandan görüntüler dönüyor. Sarı alanlar ısının gittikçe mordan kırmızıya ve sarıya doğru dönüyor. O sarıya dönen yerler bizim hedef dokumuz. O resmi gördüğümüzde cildin her yerini de eksiksiz çalıştığımızı biliyoruz.
Aa, kontrollü de gidiyor.
Tabii tabii.
Çünkü cildin altının ne olduğunu bilmeden gitmek.
Aynen.
Çünkü daha önceki yöntemlerde öyle biraz da, yani gerçi mesela Ulthera'da falan hani bir şey görüntüsü var ama hani bu kadar net bir termal bir görüntü yoktu yani hani.
Orada da altını alıyorsunuz görüntünü. Şimdi olabilir ya, ben insanım, hata yapabilirim. Eğer ben bir bölgeyi yeterince ısıtmadıysam ben ekranda görüyorum zaten. Ekran diyor ki burayı da yeterince ısıtmadın. Hani yakmayı bırak.
Bir de hocam sözünüzü böldüm ama kusura bakmayın, şöyle de bir durum var.
Eksik de yaptın diyor.
Şimdi benim cildimle başkasının cildi ya da ötekinin cildi aynı olmuyor ki, yani siz cildin altındaki dokuyu da her zaman bilemeyebilirsiniz. Yani sizin bu tecrübenizle de ilişkili bir şey değil. Yani genel bir şey olduğunu tabii ki biliyorsunuz. Anatomik yapıyı bir hekim olarak çok iyi biliyorsunuz ama herkesinki de farklı olabilir. Daha önce geçirilmiş işlemler olabilir yani.
Onları zaten hani birazcık da kendi elimizdeki cihazları kullanarak biz elimizde bir ultrason var zaten. Altta geçirilmiş kalıcı bir dolgusu olan hastanın biz resmini ultrasonla işlemden önce bakıyoruz yani diyoruz ki yani zaten görüyoruz.
Her şeyi görüyoruz zaten.
Yani bunun için hani özel bir şeye gerek yok. Elimizdeki teknoloji parkı buna yeter. İkincisi hastaların yüzünde sinirler var. Isıyla ilgili en çok bizi rahatsız etmesi şey mümkün olan sinirler.
Hı hı.
Elimizde özel sinir bulucular var. Hastanın içinde sinirleri ciltten uyararak nereden başlayıp nerede bitiyor o bölgelere zaten girmiyoruz. Makinenin kullandığımız içeri giren ucu asla kesip delen bir şey değil. Künt.
Hı hı.
Yani pipetin saç teli kadar olanı düşünün. İçeride zaten bir şeyi delip kesemez. Orada yaptığı bütün etki ısıyla yapıyor. Ve sistemin her şeyden önce zaten güvenliği bizim için çok önemli.
Kesin.
Hangi sistem olursa olsun, lazerde de az önce konuştuğumuz Pikosil'de de buydu. Thermilift'te de bu. Eğer biz güvenli değilse, yani cesur olarak bir şeyler hani Yakalamak istemiyor. Biz sizin güvenliğinizi ön planda tutarak size etkili bir sonuç vermek için ne yapabiliriz? Bütün arayışımız bu.
Peki hocam, şimdi izleyicilerimiz yine şöyle düşüneceklerdir. Bir kere kaç yaş aralığında yapılıyor? Yani kimler için efektif bu işlem? Bir. İkincisi bunun ömrü ne kadar? Ne kadar bir kişi ortalama idare eder?
Şimdi bizim özellikle Thermilift'te yaptığımız işlemin en iyi sonucu tek seans yapılan bir şey.
Ha, tek seans. Öyle birkaç kere gidip gel gitti.
Tek sefer, hayır. Bu tek seferin sonrasında hasta yağ kısmını 3-4 ay içinde tamamen oradan taşındığını görüyor. Sıkılaşması ilk haftadan itibaren başlıyor, yüze yansıyor ama en iyi sonucunu 1,5 sene sonra alıyor.
Aa, 1,5.
1,5 sene boyunca her gün daha iyi uyanıyorsunuz. Her gün daha güzel uyanıyorsunuz. Şimdi 1,5 senede kazanılmış bir şeyi kaybetmek için 3-5 sene lazım. Zaten bir cerrahi operasyonda da 3-5 senenin ötesinde kimse size garanti vermez.
Aynen öyle. Peki hocam, şimdi programımızın başında hani pikosaniyedeki lazeri konuşmuştuk. Lekeler için ve dövme için. Mesela diyelim ki bir kişinin yüzünde, ki çok muhtemel bu, hem lekeler oluşup hem de bu şekilde gevşemeler ve yağlanmalar olabilir. Hani iki işlem o cilde uygulanabilir mi? Yani hani bazen insanlar, yani biz öyle düşünüyoruz. Hani bu işlem yapıldı acaba öteki yapılamaz mı diye düşünülebilir.
Şimdi zaten hani biz makinalarımızı seçerken de bu çok revaçta bir makine, çok popüler. Hemen gidip bunu alalım şeklinde yapmıyoruz. Bizim elimizde yapıp yapamayacağımız işleri bildiğimiz bir çizelgemiz var. Şunlarda iyiyiz, teknoloji olarak bunları da yapabiliyoruz ama şu konularda eksik kalıyor. Biz eksik kaldığımız yerleri bu konuda geliştirilen ve bizi ikna eden, onay almış iyi makinalarla desteklemeye çalışıyor. Normalde az önce konuşmuştuk. Yüzle ilgili ben size yaşlanmayla ilgili birçok şeyin ard arda geldiğini söyledim. Şimdi bu ard arda gelen şeylerin hepsini tek bir makineyle tedavi etmek zaten mümkün değil.
Evet.
Bizim işimiz zaten bu kombinasyonu sizin için en ideal, ihtiyacınız olan en doğru kombinasyonu yapmak. Herkese bütün işlemler gerekli mi? Hayır, asla değil. Biz size elimizde var diye sırayla bir yerden başlayıp sonuna kadar gitmiyoruz. Biz sizin için doğru teknoloji ve doğru yöntemi seçiyoruz. Sizin atıyorum göz çevrenizde sorun varsa Thermilift'e girmiyorsunuz bile. Çünkü sizin işiniz göz çevresinde. Kimi hastanın yanaklarında sadece leke problemi var. O sadece leke için geliyor. Ama bazı hastalarda ki çoğumuzda bunların birçoğunun kombinasyonu var. Biz öncelikli olarak hastaya bir yol haritası çiziyoruz. Bakın sizin yaşlanma modeliniz, bununla ilgili de çok böyle enteresan bir teknoloji gelişti. Onunla ilgili 3 boyutlu görüntünüzü maske haline getirebilen 6 kameranın sizin resminizi çektiği bir makinemiz var.
Ay inşallah hocam bir kere onu da şey yaparız, görüntüleriz, gösteririz izleyicilerimize.
Hı-hı. Çekiyoruz. Biz onun üstünde yüzünüzde yapacağımız değişiklikleri bilgisayar programıyla yüzünüzde gösteriyoruz. Bakın biz bunların yaşlandığını düşünüyoruz. Bunlar giderse, buraları tamamlarsak, buraları tedavi edersek sizin geleceğiniz nokta aşağı yukarı budur.
Hasta bakıyor. Evet. Çünkü ben ne konuşuyorum? Şu anda belki çok teknik şeyler anlattım. Belki hastaların birçoğunun kafası karıştı. Ama o resimde biz size, evet bakın burada yağınız fazla, cildinizde biraz gezinmesi gerekiyor.
Evet, aynen öyle.
Makineyle gösteriyorum. Sizin için böyle bir değişiklik. Aa, evet bu çok iyi oldu ya da ya ben buna ihtiyaç duymuyorum, burası kalsın da diyebilirsiniz. İkincisi diğer bölgeleri son resminizi 3 aşağı 5 yukarı ortaya çıkarıyoruz ve sizin hangi tedavilere ihtiyacınız var ya da hangisi diyelim, onu seçiyoruz. Sonra süreci planlıyoruz ve beraber bunu yapıyoruz. Bütün hepsini aynı günde yapmak zorunda değiliz.
Hı hı.
Zaten bir günde yaşlanmadık. Bir günde de genç olmamız gerekmiyor.
<laughs> Aynen.
Onun için bu programı yapıp onun arkasında da size bir yol haritası çiziyoruz beraber.
Yavaş yavaş yani.
Yavaş yavaş bizim işimiz siz bize geldikten sonra size gerçekten cevap alacağınız doğru teknolojilerle bir eskiye gençlik ve sağlığınıza kavuşma hedefi. Onu yapabilirsek de.
Ben bunu çok net anladım. Şimdi yani biz mesela bugün son iki teknolojiyi konuştuk ama anlattıklarınızdan şunu mu anlamalıyız? Zaten bugüne kadar elimizde bir sürü teknoloji var. Ve değişik şeyler için, yani bu bir cerrahi olmadığı için, kesme, biçme, dikiş atma gibi bir durum olmadığı için neticede her soruna göre bir teknoloji zaten var. Önemli olan bu şu yapılması değil, kişinin ihtiyacına göre birçok şeyin yapılabiliyor olması.
Aynen.
Doğru mu anladım?
Aynen.
Yani Emel'e yapılacak işlem, Ayşe'ye yapılacak işlem, Füsun'a yapılacak işlem birbirinden farklı.
Kız kardeşinizle bile aynı değildir. İki tane ikiz kardeş bile aynı şekilde yaşlanmıyor çoğu zaman. Birinin gözleri bozuluyor, onun göz çevresi daha hızlı yıpranıyor, öbürü daha böyle hareketli bir hayat yaşıyor.
Hı hı.
Onun için hani önemli olan biz size gerçekten mevcut sistemde en doğru ne varsa elimizde bulundurmaya çalışıyoruz ve bunların içinden sizin ihtiyacınıza göre bir tedavi planı yapmak istiyoruz.
Olmadığı yerlerde zaten botoks ve dolgu da işin içine girerek zaten var.
Onlar zaten var, bakın hep var. Yani eskileri terk etmiyoruz.
Onu da hatırlatayım dedim yani.
Eskilerin güçlü olduğu yerlerde onları zaten kullanıyoruz ama yetmeyen yerler için bu teknolojiler çok daha destek veriyor.
Onların üstüne ekleniyor. Gerçekten müthiş bir, yani hem dünyada hem Türkiye'de gerçekten müthiş bir yöne doğru gidiyor medikal estetik.
Evet.
Onun için de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bunların hepsinin hocam hem kadınlara hem erkeklere uygulanabiliyor değil mi?
Kesinlikle.
Onu da hatırlatalım yani.
Yani herkes yaşlanıyor.
Tabii yok sırf kadınlar gibi algılamasınlar. Çok teşekkür ediyorum hocam verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi. Çok teşekkür ederim.
Benim için de öyle aydınlatıcı oldu.
Teşekkür.
Hiç kimse üzülmesin. Nasıl olsa seçenekler var.
Tabii tabii daha da ileri hep gelecek zaten.
Hekimlerimizde gelecektir. Çok teşekkürler hocam.
Aynen.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet efendim, bugün de programımızın sonuna geldik. Önümüzdeki pazartesi günü tekrar yeni konuklar ve önemli konularla karşınızda olacağız. Hepinize gönülden sevgiler efendim.